Merhaba arkadaşlar, Belkıs Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tarçınlı, cevizli kek yapacağım. Hadi bismillah başlayalım. 4 tane yumurtam var. Odasını onu da çırpayım. Bir bardak şekerim var. Ay, sıçrandı. Dur. Bir ayarlayayım.
Sen de
Bunları dök.
Dök hadi bakalım. Tamam, döktük.
Evet. Şimdi bir bardak sıvı yağım var.
Dur anneannem.
Bir bardak sütüm var. Dolu dolu. Elminam var. Kızımla, torunumla kek çırpıyoruz. Çırpmaya başladık. Değil mi Elmina?
Tamam, bekle. Hayır, şimdi değil.
Canım dur.
Anneanne iyice çırpsın sonra.
Tamamdır.
Tarçın.
Şimdi tarçınım var, bir kaşık yemeğiyle karşı ölçtüm. Yarım bardak cevizim var. İsterse 2 bardak koyabilirsiniz. İsterse 1 bardak koyabilirsiniz. Ver hanım, ver çırpıcı. Elmina ver. Evet, gördüğünüz gibi iyice köpürdü. 2 bardak unum var. Bismillah. Gel hanım, gel çırp. Gel çırp gel.
Gel.
Gel Elmina, gel çırp.
Tamam.
Gel. Hadi çırp. Arayan çırp. Elmina ile çırp. Dur, o çok.
<laughs> Meraklı Melahat. <laughs>
Evet. Hadi çırp annem, çırp.
Hayır şimdi yemek yok, hayır. O yemek istiyor. <laughs>
Al. Parmağını batır ye.
Güzel mi? <laughs> Hayır yeter. Tamam çek elini. Elini çek yeter.
Oo.
Bir de böyle yapıyor. Ama yapma yeter. Alttan.
Şu birazcık zorlanıyor gibi. Yeter mi? Çıkmasın.
Evet.
Şöyle olsun mu?
Evet bunu
Mesela onu yapma. Böyle kalsın mı? Ne anne? Evet, gördüğünüz gibi kalbimiz yağlandırdım her yeri.
Ya.
Şimdi tekrar üstüne çalışayım. O kalıplar yağlandırmadığı zaman yapışıyor. Oo. Oo. Gördüğünüz gibi kekimiz hamuru çok güzel, çok kokusu bile çok. Hadi bismillah.
Evet.
He.
İçine tarçın.
Tarçınlı cevizli kek çok müthiş olur. Yemesi çok güzel, çok da ceviz olunca tarçının kokusu da bir başka olur. Kalan da Elmina yesin. Oo.
Hı. Gördüğünüz gibi. Evet, kalbi döktüm.
Haydi fırına.
Kekimiz hamuru hazır. 180 derece fırınımız ısınmış, hazır. Hadi fırına. Kekimizi yaptık. Tarçınlı, cevizli kekimizi yaptık. Fırından çıkartıyor gördüğünüz gibi. Çok güzel, harika. Hadi bismillah. Evet. Ay çok güzel.
O ne? Çektiniz. Tamam.
Gördüğünüz gibi. Evet.